Cennet kısa süre sonra oluşuyor. Cenab-ı Allah Müslüman öldüğünde rahat edeceği şekilde canını alıyor. Mesela bu bir mucize. Can alınırken normalde zor olması gerekir diye insan düşünür. Müminler için öyle olmuyor. Bayağı rahat ediyor yani hiçbir şekilde sıkıntıyla karşılaşmıyor. Canın alındıktan sonraki safhalarda da son derece rahat. Artık onlara diyor Allah, hüzün, korku yoktur. Tedirginlik yok. Yapamıyorlar yani, istese de yapamaz. Ama tabii istemiyor, isteyeceği şart da oluşmuyor. Cennetin kapısından girdikten sonra artık sonsuz. Hayatı sonsuz olmuş oluyor. Başlangıcı var, sonu yok. Cenab-ı Allah'ın ne başı var ne sonu var. Ama insanın başı var, sonu yok. Allah'ın gölgesidir insanda. Yani diyorlar ki yani böyle nasıl olur böyle bir şey? Ya Allah'ın ruhunu taşıyor insan. Allah ruhumdan üfürdüm diyor. Bak Allah ruhumdan üfürdüm diyor ki ya diyor kul o diyor sonsuz olur mu diyor. Kardeşim sen dinlemiyor musun orada söyleneni? Allah ruhumdan üfürdüm diyor. Sonsuz olan Allah'ın ruhu oluyor. Sen Allah'ın ruhu sonludur diyorsan ayrı. Allah'ın ruhu sonsuz. Tabii ki sonsuz olmuş oluyor. Sonsuza kadar da yaşıyor. Şaşırıyor adam.
Beden olarak bakıyorlar Allah alem.
Evet, beden olarak bakıyor. Allah defaatle birçok yerde vurguluyor. Ben diyor ruhumdan üfürdüm. Yani Allah'ın ruhunu taşıyorsunuz diyor. Cennet sürekli sonsuza kadar Allah'ın ruhunu taşıyacağına göre Allah'ın ruhu nasıl sonlu olsun? Sonlu olmuyor.